Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nissan üç yüz elli Z ve Honda S iki binle dağ yolunda gazlayacağız. Drift, sohbet, muhabbet öyle takılacağız. Ee, Kaan'cığım hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk kanka, iyiyim. Sen nasılsın?
İyi öyle. Bir video çekelim dedik. Kaan da boşmuş. Çağırdım, geldi hemen. Sağ olasın.
Aynen dedi gazlayalım. Dedim gazlayalım. Sıkıntı yok dedim.
Ya öyle takılalım dedik. Neyse, ee, araçlarımızı şöyle göstereyim.
Aynen öyle.
Nissan üç yüz ellide geri vitesi açık unutmuşuz. Heh. Şöyle, e, benim mod yapımcısı Yuri'ydi sanırsam. Seninki de Mert diye birisiydi. Öyle hatırlıyorum.
Aynen kanka. Mertcan diye biriydi aynen.
Mertcan değildi lan. Mert diye biriydi ya. Neyse. E, eski bin efsane ya. Çok güzel.
Aynen güzel araba ya.
Animasyonları vesaire. üç yüz elli Z o da efsane araç. Neyse yavaştan çıkalım kanka.
Çıkalım kanka.
Ben şöyle az geri alayım. Sen çık önden. Hızlı bir başlangıç oldu. Ufak tefek kazalar olabilir arkadaşlar. Normal bir şey. Sakin, sakin. Sakin ol. Sakin ol Kaan'cığım. Bu arada arkadaşlar yorumlarda hangi araçta çekeceğimizi belirtirseniz çok iyi olur. En azından hani istek araç olursa güzel de olur. Makine çok iyi ya. İyi yapmışlar biliyor musun? Turbo saati, turbo sesi.
Kanka çok süper arabalar ya.
Kaan'ın Kaan'a da bir kanal açtık arkadaşlar. Ee, yorumlarda, e, yorumlarda değil pardon. Açıklama kısmında onun kanalının linkini de bırakırım. Oradan girip videolarını izleyip beğenip abone olursanız çok teşekkür ederiz. Tabi bu arada benim videoma da beğeni atarsanız, sağ alt taraftan da abone tuşuna tıklarsanız beni mutlu edersiniz.
Aynen.
Hem desteklemiş de olursunuz.
Evet. Siz ne kadar beğeni atarsanız bizim o kadar video çekme isteğimiz gelir yani.
Makineler çok gergin ya. Yavaştan hadi bakalım. Spin attık da neyse önemli değil. Olur öyle şeyler. Hafiften şöyle gazlayalım da. Benim lastikler çok ısındı. Tamam tamam. Hafif hafif gazla ya. Şey yapma fazla. Sakin ol, sakin ol. Altında üç yüz beygir var. üç yüz beygirdi değil mi? Öyle olması lazım sanırsam.
üç yüz o aynen öyle bir şey diye.
Haydi bakalım. Arkadaşlar ilk videom üç yüz kişi izlemiş. Küsuratında, üç yüz küsuratında. Çok mutlu oldum.
Evet.
Ee, istek olunca, yani izleyici sayısını gördükçe o videonun aynısından bir tane daha çektim. Onu da yakında yayınlarım. Bu videodan önce de yayınlayabilirim. Veyahut da bu videodan ön-, sonra da yayınlayabilirim. Çok güzel bir video, üç yüz elli Z sanayide. Efsane bir video oldu. Müzik eşliğinde. Kanka ileride bir yerde
Arkadaşlar eee, bir de şöyle diyeyim size, bu to- bizde Tofaşlar var. Tofaş modları var. Kartal, Doğan, Şahin. Yani eğer onları çekmemizi isterseniz alta yoruma yazarsınız, onlarla da bir video gelir yani. Çok da güzel olur.
Kanka ileride bir yerde boş bir alan bulursak oraya çekelim mi?
Aynen.
Hiç anlayamadık orada. Lastikler çok ısındı.
Oyun oyun dondu kanka benim.
Oba, spin attı. Dön bakalım. Yanlaç da yanlayası geliyor insanın ya. Pardon.
Tabii canım ya.
Şuradan dıştan bir dıştan süremiyorum ama iyi döndük ama dıştan.
Aynen.
Haha Kaan'cığım gene aynı formundasın.
Evet. <laughs> Eski binlerin genel sorunları kaldırıma çıkma yani. Kaldırıma çıkıyor eski binler yani.
İleride boş bir alan varsa orada çekelim.
Aynen.
Sanırsam ileride bir yerde vardı. İleride bir yerde, burada olmaz. Geçtik artık orayı. Çok yakın gittim. İstediğiniz oyun vesaire varsa arkadaşlar yorumlarda belirtseniz onları da çekmeye çalışırız. Elimizden geldiği sürece. Şu anlık Assetto videolara devam edeceğiz. Yakında G T A beş istek olursa G T A beş çekeriz. İstek olursa E T S çekeriz. İstek olursa L F S videosu çekeriz.
Aynen. E, L F S'de bizde yani nadir olan modlardan var. Yani Tofaş'tır vesairedir. Yani güzel modlarımız vardır yani arkadaşlar.
Bir yer bulamadık ya. İleride vardı ya. İleride diyoruz, ileride diyoruz da yok, bulamadık. Kanka YouTube kanalının ismini ne yapacaksın? Kaan Çebi mi? Yoksa
Aynen kanka, Kaan Çebi. Kanka vardı zaten de yani öyle boşta duruyordu. Boş kalmasın orada dedik ya. Oysa ki böyle güzel bir
ya iyi yapmışsın ya.
oyunu keşfetmişken atalım bunu.
Sağda çekelim ya. Bir dön bakalım bir.
Evet.
Bir de biz dönelim. Sal bakalım bir. Bir de ben döneyim.
Şöyle yanaşalım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Burada bitirelim dedik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna, şu alttan da kırmızı kutucuktan abone ol tuşuna tıklarsanız bizi desteklemiş olursunuz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.